Herkese selam arkadaşlar. Ben Veysel Anlatıyor. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte T Y T felsefeyi halledeceğiz. ÖSYM'nin sorabileceği konuları ve soru başlıklarını sizlerle birlikte işleyeceğiz ve eminim ki bu özet, taktik ve pratik anlatım sizlere felsefeyi kolaylıkla yaptıracaktır. Şimdi tabii konu anlatımına geçmeden önce sizlere ders notlarımızdan bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi ders notlarımızı yayınladık ve çok büyük bir talep var. Ee, bu beni mutlu ediyor. Özellikle geri dönütleriniz, yorumlarınız çok mutluluk verici. T Y T Din Kültürü ve e, T Y T A Y T Tarih konu anlatımlarını kanalımızda bulabilirsiniz. Videoya geçmeden önce çok büyük bir emek var. Arkada Halil arkadaşım yardımcı oluyor. Sara arkadaşım yardımcı oluyor. Şu an bugün yanımızda olmasa da İsmail bize yardımcı oluyor. Birçok arkadaşım final haftası olmasına rağmen sizler için bana destek oluyor burada çekimlerde. Sizlerden ricamız lütfen kanala abone olmanız. Eğer on bin abone olursak arkadaşlar sitedeki tüm P D F'ler ücretsiz olarak yayınlanacak. Topluluk kısmında bunu sizlerle paylaşacağız. O nedenle abone olmanızı rica ediyoruz. Ve T Y T felsefe konu anlatımına geçiyorum. Ve T Y T felsefe adına arkadaşlar bildiğiniz gibi diğer konu anlatımlarında da yapıyorduk. ÖSYM nereyi sorar? ÖSYM'nin sormuş olduğu soru başlıklarını sizlere veriyoruz. Genellikle ÖSYM nereden sorular soruyor? Nasıl soru soruyor? Şimdi onu açıklayacağım. Daha sonrasında konu anlatımına geçeceğiz. Bildiğiniz gibi birçok konu var ama ÖSYM arkadaşlar felsefenin alanında T Y T'de bir net kesinlikle var. Genelde ama iki net çıkıyor. iki üç yıldır sürekli iki net buradan geliyor. Bilgi felsefesinden iki net geliyor. Ahlak felsefesinden bir net geliyor. Din felsefesini bazen soruyor, bazen de hiç sormuyor arkadaşlar. Yani burası biraz muamma. O nedenle önceliğiniz bu üç konu olacak. Bu üç başlık olması gerekiyor. T Y T felsefede arkadaşlar soru bildiğiniz gibi paragraf şeklinde geliyor ve sizler şıklara bakaraktan doğru cevabı bulmaya çalışıyorsunuz. Yani yorumlamaya dayalı yorum ve analiz üzerine daha çok sorular geliyor. O nedenle çok bir şey bilmenize gerek yok. Bu konu başlıklarını sizlere değineceğim. Kavramlar sorulmaz. Bu A Y T kısmıyla ilgili bildiğiniz gibi A Y T daha detay. Şimdi sizlerle birlikte konu anlatımımıza geçeceğiz. Tabii geçmeden önce tekrardan hatırlatalım. Lütfen Veysel Anlatıyor Instagram kanalını ve kanalımıza abone olaraktan bizlere destek olun. Yorumlarda fikirlerinizi belirtin lütfen. Şimdi hemen konu anlatımına geçiyorum. Arkadaşlar şimdi felsefenin alanıyla yani ilk konumuzla başlayacağız. Şimdi burası çok keyifli, benim çok sevdiğim bir konu. Ee, öncelikle felsefe nedirle başlayacağız. Felsefe nasıl doğdu? Felsefenin amaçlarından bahsedeceğiz ve özellikleriyle tamamlayacağız. Şimdi öncelikle felsefenin ne olduğundan bahsedeceğiz sizlere. Felsefe neydi? Yunanca pilo ve sopya kelimelerinin birleşimiyle oluşuyor arkadaşlar. Pilo ne demekti? Sevgi demek. Sevgiler bu arada.
E, sopya bilgelik demekti arkadaşlar. Filosopyayı birleştiriyorsun ne oluyor? Ve bilgelik sevgisi. Yani felsefenin anlamı bilgelik sevgisi. Unutmuyoruz. Filosopus var burada bilmemiz gereken kelime. Bilgeliği arayan kimse. Hani hatırlar mısınız böyle sakallı dedeler oluyor, böyle keşiş tipli dağlara çıkıyorlar böyle. Kendilerini dünyadan arındırmışlar. E, huzur refah içerisinde sadece tek derdi düşünmek olan kişiler. İşte bunlar filosopus arkadaşlar. Bilgeliği arayan kimse. Şimdi bunlar filosopus ya. Filosu gidiyor, sopusu kalıyor. Sopusu kaldı mı ne oluyor? Bilgeliğe ve hakikate sahip olduklarına inanıyorlar. Yani diyor ki tamam ben artık sopus oldum. Bilgeliğe ve hakikate artık ne? Ulaştım diyor. Ve bunlar felsefenin anlamıydı arkadaşlar. Şimdi bilmemiz gereken diğer bir başlığımız felsefenin nasıl doğduğu. Felsefe nerede doğmuştu? Antik Yunan'da arkadaşlar. Ha, bu sefer gerçekten Yunanlılara ait. Yani bizim baklavayı, e, cacığı falan çaldıkları gibi değil. Felsefe, gerçi biz bulmuş olsaydık sonra şey yaplardı. Felsefeci, felsefeki diye aklarlardı. Kendilerine hemen e, alırlardı. Ama yok arkadaşlar. E, ilk defa Yunanlara ait bir şey görüyoruz. Felsefe onlara ait arkadaşlar. Felsefe nasıl doğdu? Merak ve öğrenme arzusuyla doğuyor arkadaşlar. Bu kişiler meraklı, araştırmayı seven kişiler oluyor. Ve diğer bir etkileyen faktörse mitolojik ve dinsel açıklamaların insanlara yeterli gelmemesi. Yani e, bilmem diyor Tanrı şöyle dedi böyle dedi falan derken adam diyor ki ya arkadaş bence öyle demedi bak yanlış biliyorsun falan diyorsun falan filan işte. Bu muhabbete giriyor. Ya işte bu böyle demedi yanlışın olabilir mi falan diye sorgulamaya başlıyor bu felsefe. E tabi ne oluyor? Felsefe yapınca ne oluyor? Dinsiz imansız diyorlar. Şimdi felsefenin doğmasını etkileyen önemli bir özellik de arkadaşlar toplumsal refah. Refah yüksekse felsefe yapar. Yani adamın derdi dolar otuz liraymış, mazotun fiyatıymış, yağ fiyatıymış falan, bunu takmıyor adam. Ne yapıyor? Diyor ki toplumsal refah var. Ya zaten her şeyimiz var, işimiz gücümüz yok, boş boş yatıyoruz. Ne yapalım? En iyisi o zaman bol bol düşünelim, felsefe yapalım diyor. Anladınız değil mi? Bence burayı çok iyi hepiniz hakimsinizdir. Özgür düşünce arkadaşlar. Silivri soğuktur kelimesi adamlarda yok, tamam mı? Silivri soğuktur falan yok. Adam ne diyor? Ben Yunanistan'ım, özgür düşünce bende hakim. İstediğimi konuşurum, istediğimi anlatırım diyor. Ve felsefenin ortaya çıkmasına katkı sağlıyor ve gelişmesinde de gerçekten de toplumsal refah ve düşünce çok önemli, özgür düşünce. Felsefenin olduğu toplumlara baktığınızda zaten zengin, yiyip içip yatan kimseler oluyor arkadaşlar. Yani fakir fukara kimse felsefe kolay kolay yapmaz. Siz de felsefe yapmayın. Hadi diğer konuya geçiyoruz. Ve diğer bir başlığımız felsefe niçin gereklidir? Felsefe gerekli bir şey mi? Sorarsanız bizim toplumumuzda maalesef ki felsefenin pek bir önemi yok. Ama felsefe gerekli. Niçin? Soru sormadan, düşünmeden, merak etmeden insanoğlu yapamaz. Soracağız, eleştireceğiz ki bir şeylerin farkına varıp bir şeyleri değiştirebilelim. Var olan yanlışlarımızdan geri adım atalım veya onları düzeltelim. Şimdi felsefenin özellikleri var. Tanımı ne arkadaşlar? Var olan her şeyi araştıran düzenli, sistemli, eleştirel bir düşünme biçimidir felsefe.
Doğruya ulaşmaya çalışıyor. Ne demiştik burada? Süzgeçten geçirme süreci var arkadaşlar. Var olan bir bilgi. Buna herkes doğru mu diyor? Hayır, felsefeci diyecek ki süzgeçten geçireceğim ben bunu. Belki de doğru değildir. Hepiniz doğru diyorsunuz diye bu onun doğruluğunu kanıtlamaz. Eleştirel bir türdür. Eleştirmesiyle birlikte aynı zamanda meydan okur ve karşı çıkar arkadaşlar. Çağın koşullarından etkilenir. Yani çevrelerinden etkilenirler ve de etkilerler. Hemen bilgi felsefesine geçiyoruz. Evet, geldik bir diğer başlığımız, önemli başlıklardan biri olan bilgi felsefesindeyiz. E, tabii geçmeden önce bence artık bir kanala abone olun. Bir basın bakayım oradan hemen. Görüyorum. Evet, oldun, tamam, süpersin. O zilleri de aç ki diğer bir konu anlatımlardan da haberdar ol bence. Ee, bilgi felsefesindeyiz şimdi. Şimdi bilgi felsefesi ne arkadaşlar? İnsan zihnindeki bilgiyi elde etmeye, nasıl elde ettiğini araştırmaya yönelik çalışmalar yürütüyor. Tabii bilgi felsefesinin diğer bir adı da epistemoloji arkadaşlar. Bunu unutmayın. Neydi? İnsan zihnindeki bilgiyi nasıl elde ediyoruz onu araştırıyordu. Şimdi bilginin çeşitleri var. altı tane çeşidi var. Gündelik bilgi. Yani bunları isimden de çıkarabilirsiniz tabii ki de. Gündelik bilgi neydi? Günlük yaşamla ilgili olan bilgiler tabii ki de. Yani gündelik hayatımızla ilgili olan bilgiler gündelik bilginin içine giriyor. Dini bilgi, inanç, vahiy, kutsal kitap yani dinle ilgili olan şeyler. Teknik bilgi, teknik malzemeler, araç gereçler, yani temel araç gereçleri kapsıyor. Sanat bilgisi ise arkadaşlar sanatçının kendinden bir şeyler koyaraktan oluşturmuş olduğu o eserler arkadaşlar yeni bilgiler açığa çıkarıyor ve burada e, objektiflik yok arkadaşlar. Niye? Çünkü sanatçı kendinden bir şeyler koyuyor. Bilimsel bilgiye baktığımızda bilim arkadaşlar adı üstüne bakın. Bilimin olduğu yerde ne vardı? Sistem vardı. Sistemin olduğu yerde genel geçerlilik vardı. Objektiflik vardı. Bir düzen hakimdi. Felsefi bilgiye baktığımızda ise her şeyi açıklamaya çalışan, her türlü kavramı peşine düşen ve onu araştırmaya çalışan bir bilgi çeşidi. Şimdi bilginin doğruluk ölçütleri vardı arkadaşlar. Bunlar neydi? beş başlıktı. Uygunluk, tutarlılık, çoğunluk, yarar ve apaçıklık. Çoğunluktan kastımız neydi? Temel uzlaşımdı. Yani herkes için kapsayacaktı o bilgi. O bilginin uygun olması, tutarlı olması ve bir yarar sağlıyor olması ve aynı zamanda apaçıklık, yani açık bir şekilde varsa o bilgi biz onun doğru bilgi olduğunu ve bu ölçütlerle sağlayabiliyorduk. Şimdi ahlak felsefesine geçeceğiz. Orası da çok önemli ve sizlerin çok karıştırdığı bir konu. Hemen ahlak felsefesindeyiz. Evet arkadaşlar, e, ahlak felsefesine geçmeden önce değinmeyi unuttuğumuz bir başlığımız kalmıştı. Şimdi burası tabii çok önemli. Nasıl unuttuk bilmiyorum ama e, hemen e, değinmek istiyorum. Doğru bilginin imkanlılığını savunanlar var. Bir de imkansız olduğunu savunanlar var. Şimdi öncelikle bir imkansızlara bakalım mı? İmkansız aşklar gibi.
Neyse. <laughs> Doğru bilginin imkansızlığını savunanlara baktığımızda septisizm ve yani kuşkucular var burada. Septisizler nasıl biliyor musunuz arkadaşlar? Her şeye kuşkuyla yaklaşıyor. Sen diyorsun ki Allah birdir. Ya diyor belki ikidir, belki üçtür, belki yoktur. Sürekli bir kuşku, sürekli bir soru sorma. Ya diyorsun ki bak görüyorum bu kırmızı renktir. Ya diyor belki o kırmızı değil de ışıklar yüzünden sen farklı görüyorsun falan. Her şeyi eleştiriyor bunlar. O yüzden bunlar diyor ki imkansızdır. Bilgi milgi yok diyor. Sofistlere baktığımızda arkadaşlar sofistler neydi hatırlarsanız bunlar paralı eğitim veriyorlardı. Ne yapıyorlardı? Hitabet eğitimi veriyorlardı. Hitabet diyordu ki eğer bir insanın hitabeti kuvvetliyse, karşıdakini ikna edebiliyorsa bu kişi gerçekten de çok bilge bir kişidir. Bilgisi olmasa bile, yani günümüzdeki siyasetçileri örnek verebiliriz. Tehlikeli yerlere gittiğinin farkındayım ama günümüzdeki siyasetçiler gerçekten hitabeti kuvvetli olabilir ama bilgi konusunda acaba o kadar kuvvetliler mi? Bunu bir sorgulamak gerekiyor tabii ki de. Neyse. Ee, ben dersimi anlatayım daha <laughs> atanabileceğim.
Silivri soğuktur hocam.
Neyse, Silivri soğuktur dediğiniz gibi. Doğru bilginin imkanlılığını savunanlara geldik arkadaşlar. Burada arkadaşlar yedi başlığımız var. Bu yedi akım da diyebiliriz burada. Rasyonalistler arkadaşlar var. Akılcılar. Yani bunlar kuşkularla yaklaşıyor. Ama şunlardan farkı, bak bunlar da kuşkucu ama bunlar diyor ki kuşku yoluyla bulabiliriz. Bu diyor ki yok, kuşku yoluyla da bulamayız. Empiristlere geldiğimizde empiristler diyor ki, yani diğer bir ismiyle deneyciler arkadaşlar. İnsandan insana bilgi değişiyor. Ben böyle gördüm ama karşıdaki farklı bir şey görebilir. Yani insandan insana doğru bilgi değişebiliyor. Entüisyonizm arkadaşlar sezgicilik, sezgilerimiz yoluyla. Hani kızlar diyor ya altıncı hissim falan kuvvetli, sezgilerim kuvvetli falan. İşte bu. Yani diyor ki ben öyle hissettim, öyle olacak falan diyor. Sansualizme geldiğimizde duyumculuk arkadaşlar. Duyular ve onların değişimiyle doğru bilgiye ulaşabileceklerini savunuyorlar. Pozitivizm yani olguculuk, bilgiler olguya dayalı burada. Kritisizm arkadaşlar eleştirel düşünüyor bunlar. Eleştirerekten diyor ki doğru bilgiye ulaşabiliriz. Pragmatizm benim en sevdiğim faydacılık arkadaşlar. Doğru bilgi ne kadar yüksekse faydası da o kadar yüksek. Faydası azsa doğruluğu da o kadardır az diyor. Yani bu hayatta bir fayda üzerine olması gerektiğini savunuyorlar. Bu arada hemen ahlak felsefesine geçeceğiz. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Unutmuyoruz değil mi? Hemen ahlak felsefesindeyiz şimdi. Evet, geldik bir diğer başlığımız ahlak felsefesi. Ahlak felsefesi yani ahlak arkadaşlar Yunanca neydi? Etos demek. Onu bir bilin. Belki karşınıza çıkar, pek çıkmaz. Şimdi T Y T'nin mantığı arkadaşlar bildiğiniz gibi yoruma dayalı. Paragrafı veriyor, siz şıkları okuyorsunuz. Ona göre bir çıkarım yapacaksınız. Yani e, sizlere ben birçok şey anlatabilirim burada ama bilmeniz gereken şeyleri anlatıyorum. Özet ve taktik bir şekilde bu bilgileri veriyorum. Çünkü zaman çok kısıtlı. Önemli şeyleri vereceğim yine. Ahlak felsefesinde de öyle. Yani gidip de size demez bilmem şu şu ahlak felsefesinin bu kuramın şeyi kimdir sahibi değil. Bu A Y T kısmıyla ilgili. O yüzden T Y T için gönlünüz rahat olsun. Şimdi ahlak felsefesi ne biliyor musunuz arkadaşlar? Konusu insan ve toplumun eylemleri ve bu eylemlerin doğurmuş olduğu temel ilkeleri, ve bu ilkeleri inceleyen bir alandır arkadaşlar. Toplumla ilgili her şeyi arkadaşlar ahlak felsefesi inceliyor. Ahlak felsefesinin temel kavramları var. Bunlar biliyorsunuz zaten. İyi ne, kötü ne, özgürlük, sorumluluk, vicdan, erdem, ahlaki karar ve davranış. Ahlak yasaları arkadaşlar neydi? Bunu belki bilmiyor olabilirsiniz. Ahlak yasası şu. Bu ilkeleri arkadaşlar bir sistem haline getiriyorlar ve bir yasa haline getiriyor ve mutluluk tabii ki de ahlak yasasının temel kavramları. Şimdi ahlak felsefesinin ikinci kısmıyla devam ediyoruz. Arkadaşlar evrensel ahlak yasalarının varlığını kabul edenler var ve reddedenler var. Şimdi burada genellikle reddedenler daha önemli oluyor. Hedonizm, hazcılar, egoistler var arkadaşlar. Bencil, bencilcilik de diyoruz biz buna. Günlük hayatta da bayağı karşılaşıyorsunuz zaten. Anarşistler var arkadaşlar. Aynı zamanda pragmatikler var, yani yararcılar var. Egzistansiyalizm var ve nihilizm, yani hiççilik, hiçbir şey yoktur diyenler. Bunlar evrensel ahlak yasalarını reddedenler. Yani bunları ÖSYM size sormayacak. Bunları ezberlemenize gerek yok. Yani paragrafta karşınıza çıkarsa hedonizmin nereden geldiğini aklınızda tutun diye söylüyorum. Aynı zamanda evrensel ahlak yasalarının varlığını kabul edenlere baktığımızda utilitarizm, yani faydacı ahlak anlayışı var. Bir de sezgiciler var demiştik. Dediğimiz gibi sezgilerle hareket ediyorlar. Şimdi din felsefesi var bir de bildiğiniz gibi. Din felsefesinde çok bir şey bilmenize gerek yok. Genelde de sorulmuyor. Ee, belki o çıkabilir yani diye yine de söylüyorum. Tanrı'nın varlığını reddedenler kimlerdi? Ateistlerdi arkadaşlar bildiğiniz gibi. Tanrı'nın varlığı ve yokluğu bilinmez diyenler kimdi? Agnostiklerdi arkadaşlar. Yani bilemiyorduk. Var da olabilir, yok da olabilir diyorlardı. Ama Tanrı'nın varlığını kabul edenler kimlerdi? Teizm, yani İslam teizm arkadaşlar. Bizim dinimiz bir teist dinidir. Deizm arkadaşlar e, yine dediğimiz gibi Tanrı'nın varlığını kabul ediyordu. Panteizm de yine tanrıların varlığını kabul ediyor. Ben Veysel arkadaşlar, elimden geldiğince bu konu anlatımlarında felsefeyle birlikte sizinle oldum. Umarım faydalı ve etkili bir anlatım olmuştur sizler için. Kanalımıza lütfen abone olup bizlere destek olmayı unutmayın. Yorumlarda fikirlerinizi belirtip videoya da like atarsanız çok mutlu oluruz. E, muhakkak arkadaşlar kanala abone olun lütfen. E, elimizden geldiğince sizler için bir şeyler yapmaya çalıştık sınav haftamızda. Dediğimiz gibi ders notlarımızı alabilirsiniz. Elinizde bir doküman olmasını istiyorsanız on bin abone olursak sözümüz arkadaşlar topluluk kısmında herkese ücretsiz bir şekilde dağıtılacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Ben Veysel, anlatıyorum.